Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Evet, bugünkü özlü sözümüzü verelim önce. Evinde kal Türkiye. Lütfen evinizden çıkmayın. Bakın bu zor günleri hep birlikte atlatacağız. Lütfen evinizde kalın. Evet, bakın sizin için evde ders yapıyoruz. Takip etmeye devam edin. Bugünkü konumuza geçiyorum. Evet, bugünkü konumuz Buschtabieren, hecelemek. Biz Türkçe'de nasıl heceliyorduk? Mesela ismimden örnek vereyim. Melike'ydi adım. M, L, K diyorduk. Almanca'da bunun tam tersi nedir? Harf harf hecelenir. Ona bir bakalım. Alfabeyi daha önce görmüştük. Evet, önce ismimi yazıyorum. Evet, biliyorsunuz ki İ harfi Almanca'da yok. Bunun heceleşişine bir bakalım. Neydi M? M. E neydi? E. L. I. K. Ve son olarak E. Evet, ismimizi bu şekilde heceliyoruz. Bir de soyadımıza bakalım. Evet. Evet, soyadım Çelik. Şimdi Ç harfi Almanca'da yok. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Bunu iki şekilde yapabiliriz. Alfabede noktalı bir harfler görmüştük. Hatırlarsak Umlaut diyorduk. Umlaut S diyebilirim veya T S C H. Ne anlama geliyordu? Ç. Evet, devam ediyorum. E için E, L. Yine pardon, yanlış yazdım. Buraya hemen siliyorum. Büyük harf I yoktu. Evet, I. Ve son olarak K. Adı ne? Sen kimsin? İsim, soyad, bunları öğreneceğiz. Öncelikle fiilimizden başlayalım. Evet, sein. Sein fiili İngilizceden aklınıza gelsin. To be, yani to be neydi? Olmak. Olmak. Evet, şimdi Almanca'da fiiller öznelere göre çekimlenirler. Şimdi bunları çekimleyeceğiz. Çekimlemeden önce özneleri veriyorum.
Evet, özne dediğimiz Personalpronomen. Personalpronomen. Kişi zamirleri demektir. Personalpronomen. Bunu hemen yazalım. Evet, kişi zamirlerimiz neydi? Onları da bir hatırlayalım. Ben yani ich, sen, du. Evet, ich, ben dedik. Du, sen. Evet, erkekler için kullanılan yani İngilizce'deki he'ye eşit gelen er. O kim için de? Erkek. Kızlar için kullandığımız sie. Kim için de? Evet, kız. Ve cansız varlıklar için kullandığımız es. O. Neydi bu da? Cansız. Evet, devam ediyorum. Geriye nelerimiz kaldı? Çoğullarımız. Biz anlamına gelen öznemiz wir. Wir. Wir diye okumuyoruz. Wir. Neydi anlamı? Biz. Yani çoğul. Çoğulun Almancası plural. Devam ediyorum. Siz anlamına gelen öznemiz ihr. Siz, çoğul olan. Evet, devam ediyorum. Hitap şekli dediğimiz siz. Bunu büyük S ile yazarız ve siz. Hitap şekli. Devam ediyorum. Son bir öznemiz kaldı. Onlar anlamına gelen yine küçük z ile yazıyorum. Onlar. Çoğul.
Evet, tekrar baştan bir alalım. Sein dedik, olmak fiilimiz dedik. İngilizce'deki to be ile eşitti. Devam ediyorum. Personalpronomen. Personel kişi demektir. Pronomen zamir, zamirler anlamına gelir. Öznelerimiz neydi? Onlara bir bakalım. Ich, ben. Du, sen. Er, erkekler için o. Sie, kızlar için o ve es. Cansızlar için o anlamına gelir. Veya biz, çoğul. Çoğul Almancası neydi? Plural. Evet, devam ediyorum. Ihr, çoğul olan siz. Evet, hitap şekli olarak kullandıkları bir özne var. Siz. Yani resmi dediğimiz siz, hitap şekli. Evet, devam ediyorum. Sie, onlar, çoğul. Evet, öznelerimiz bu şekilde. Şimdi bunları Sein'a çekimleyeceğiz. Sein'le birlikte ona bir bakalım. Evet, birinci öznemiz ich'ti. Sein fiilimiz düzensizdir. Düzensiz fiiller değişime uğrarlar ve kendi gibi kalmaz. Ich bin. Du bist. Er, sie, es ist. Evet, bu üç öznemiz aynı takıyı alıyor. Yani he, she, it, is der gibi. Devam ediyorum. Wir. Neydi wir? Biz demekti. Wir sind. Diğer bir öznemiz çoğul olan siz anlamındaydı. Ihr seid. Evet, hitap şekli olarak kullandığımız siz vardı. Büyük harfle yazıyorduk. Sie sind. Ve son olarak onlar anlamına gelen öznemiz vardı. Küçük z ile yazıyorduk. Sind. Evet, şimdi bakacak olursak elimizde üç tane Sie oldu. Peki bunları nereden ayırt edeceğiz? Nereden ayırt edeceğiz? Çok basit. Birincisi zaten hitap şekli olan siz büyük S ile yazılır. Bunu birinci olarak çıkarın. İkincisi, Buradaki öznemiz onlar demekti. Buradaki de kızlar için kullanılan o demekti. Nereden ayırt edeceğiz? Buradaki kızlar için kullanılan da ist, onlar için kullanılan da sind. Bu kadar basit. Bu şekilde ayırt edeceksiniz. Evet, çekimlememiz bu şekildeydi. Birkaç nokta daha vereceğim. Ben Melike diyeceğim. Ve bunu sein fiiliyle yapacağım. Ben demek ich'ti. Sein'i çekimlemiştim. Ich bin oldu. Ich bin Melike. Peki ben burada soyadımı da söyleyebilir miyim? Tabii ki söyleyebilirsiniz. Çünkü Türkçe'de de aynısını yapıyoruz. Evet, devam ediyorum. Nasıl söyleyeceğiz? Ich bin Melike Çelik. Soyadınızı büyük harflerle yazmaya özen gösterin. Her zaman ayırt edici olarak iyi olacaktır. Evet, devam ediyorum. Diğer bir öznemiz neydi? Sen. Du bist Emre. Evet, sen Emre'sin. Peki kız olsa diyebilir miydim sen Ayşe'sin diye? Diyebilirdim. Du bist Ayşe. Evet, diyebiliyorum. Kız da olsa erkek de olsa bir şey fark etmiyor. Evet, devam edeceğim. Erkekler için kullandığımız öznemiz neydi? Er. Er ist Ali. Niye? Çünkü erkek. Er ist Ali. Kızlar için kullanılana geçiyorum. Sie ist Ayşe. O kim? Ayşe. O Ayşe. Evet, devam ediyorum diğer öznelerimizden. Ne kullandık şimdi? Ich, du, er, sie. Şimdi diğer cansızlar için kullandığımız öznemiz neydi? Es. Evet. Ne diyelim? Evet, bir köpeğiniz var ve bunun adı Çomar. Es ist Çomar veya kediniz var. Ne adı? Tekir. Es ist Tekir. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi çoğul olan öznemize gelelim. Neydi o? Biz. Yani wir.
R'leri okumuyoruz. A gibi okuyoruz. Wir. Evet. Sein nasıl çekimlemiştik? Sind. Wir sind. Yani biz, biz dediğine göre burada iki, üç, dört, belki on kişi var. Wir sind Ali und Ayşe. Ne dedik burada? Biz Ali ve Ayşe'yiz. Evet. Diğer çoğul öznemiz olan siz. Ona geçelim. Ihr'ydı siz. Çekimlenmiş hali sizin neydi? Seid. Ihr seid. Siz. Çoğul olan sizdi. Burada da yine iki üç kişi var. Ali, Ayşe und. Und ve demektir. İngilizce'de and diyordunuz. Almanca'da und. Evet. Ne yaptık? Burada da üç kişiye örnek olarak verdik. Geriye ne kaldı? İki tane öznemiz kaldı. Neydi bunlar? Hitap şekli olan siz. Yani Sie'di. Ne yapıyorduk? Bunu büyük harfle yazıyoruz. Tamam diyeceksiniz ki zaten cümlenin başında büyük olacak. Hayır, her zaman bu cümle içerisinde de olsa hitap şekli olduğu için büyük yazılacak. Bunu asla unutmayın. Sein'in çekimlenmiş hali sind de. Sie sind ne diyelim? Bay Müller. Siz Bay Müller'siniz. Genelde Almanlar soyadlarıyla hitap ederler. Bu da küçük bir bilgi olsun size. Evet, son olarak onlar olan öznemiz kaldı. Neydi? Evet, onu da sind olarak çekimliyordum. Sie sind Murat und Ali. Evet, şuradan tekrar edecek olursak. Es cansız demiştik. Neydi bu? Köpeğim vardı. Çomar koydum adına. Kedim var. Tekir koydum. Es ist Çomar. Es ist Tekir. Evet, çoğul olan biz anlamına gelen öznemiz Wir sind Ali und Ayşe. Biz Ali ve Ayşe'yiz. Diğer bir öznemiz siz anlamına gelen ihr öznemiz vardı.
Şimdi ben burada noktalı yapmışım. Eğer bu büyük olacaksa ne olacak? Tabii ki de I şeklinde yazacağız. Neden? Çünkü büyük I yok. Evet. Ihr seid Ali, Ayşe und Aslı. Und Almanca'da ve anlamına geliyordu. Devam ediyorum. Sie, hitap şekli olan siz anlamındaydı. Sie sind Herr Müller. Herr Bay anlamındadır. Yani ne? Hitap şekli olan. Sie sind Murat und Ali. Sie neydi? Onlar anlamına gelen çoğuldu. Baktık mı öznelere? Hepsi ayrı zaten. Bunları karıştırmayın. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız yorumlarda bahsedebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.